Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni konsol aldım. Ama tablet konsolu, yani büyük konsol. Excalibur'dan. Arkadaşlar şimdi onunla dedim ki ona bir tane neden video gelmesin. Burada zaten yanımda her şey yazıyor. Yeni aldığım için birazcık alışkın değilim. Arkadaşlar bayağıdır ben full oynuyordum. Hiç bina yapmıyordum. Bir tane şöyle bir tane köpek kulübesi yaptım. Şimdi bir tane de yana şey yapacağım. Ne yapabilirim? Bilmiyorum. <sighs> Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok ya. Benim kendi evim yok. Misafir evi var. Bir de ben kendime kendi evimi yapacağım. Evet, kendime bir tane ev yapacağım. Ama benim evim böyle ışıltılı mışıltılı olsun istemiyorum. Böyle sade bir bina olsun istiyorum. Arkadaşlar bir de bunda hiç uğraşmıyorsunuz. Hayatta kalma modunda olsanız bile direkt tek tek kırıyor. Yani hayatta kalma modunda kazma gibi. Ama canınız azalıyor. O normal elle kazınca da oluyor. Biraz geniş olsun istiyorum. Çok da yakın olmasın ama şey.
Böyle iyi. Şimdi bunu arkadaşlar <clears throat> şey olacak. Bir katlı olmayacak. 3 katlı olacak. Hatta 2 katlı mı? Öyle bir şey. Hani yapabildiğim kadar yapacağım. Her girdiğimde oyun oynamak yerine bunu yapacağım. Zaten 3. kat olduğunda bitmiş olur. Böyle. Ne oluyor? Arkadaşlar bir de yeni evimde çekiyorum bu videoyu, o yüzden. Arkadaşlar bugün ilk defa kendi evimde uyandım. Çünkü genellikle ben video attım ya. Ama daha o videoyu atmadım ki. Bu videoyu da atmadım. <laughs> Bilmiyorum hangisi daha önce olursa artık. Daha arkadaşlar eve yeni taşındık. Dur bakayım. Hemen telefondan bakalım. Oha oğlum ben dalmışım. Yüksekliği de nasıl olsun? Bir dakika.
Bu şey geçiyor, sınır geçiyor. Bakayım kaç kat geçiyor ve daha yapacağım arkadaşlar. Daha da yükseğe gitmem gerekiyor. Gelin bakalım tam neresi oluyor. Biraz da aşağı insek ya. Buraya kadar. Bakayım kaç blok kırmamız gerekiyor. Oha, bayağı blok kırmamız gerekiyor. Tamam, okey abi, olsun, bir şey olmaz. Zaten daha karşı arsayı satmadım arkadaşlar. Boş arsayı. Boş arsayı bir tane arkadaşıma vereceğim. Ama şu anda kimse istemedi. Ya oğlum ben niye gidip dalıyorum ya? Heh. Elvedersin insan. Aşk olsun. Şimdi dur bir dakika, katlarını ayarlayalım. Burası birinci kat. İkinci katı da şöyle. Zaten bayağı... Oha oğlum. İkinci kat böyle olsa. Birinci kat. Okey. Rahat. Burası çatı olsa. Böyle iyi mi? Abi birinci katta zaten ben çok bir şey yapmayacağım. Birinci kat biraz daha aşağısı olur. Bakayım nasıl duruyor. Hatta bayağı yüksek oğlum bu. Allah. Heh. Şu an hepsi mükemmel oldu. Üçüncü kat. Aynen. Kafamız karışmasın. <clears throat> Hayır. Şu an onunla uğraşamam hiç. Bir kat şey olsun. Aa, zaten burayı da yapacağız oğlum. İyi oldu lan. <laughs> İyi ki yanlış yapmışım. Bu kadar zamanım boşa gidecekti. Ya. Bir şey yine yanlış yaptım ama. Heh. Bakayım. Yani iyi gibi. Şu nerede? Heh. Bakın. Şu gördüğünüz şey buraya getirirsek sanki ikinci kat biraz şurası. Bakayım tam tepeye. Nereye kadar gidiyoruz? Bakayım.
Bu yükseklik iyi, tamam. Bir de buradan bakayım bak. Tam ortalamasına yapmışım oğlum. Oğlum ben daha buraları yapmamışım. Oğlum ben daha buraları yapmadıysam. Parkur gibi lan. Oy nasıl girdim? Bu kadarlık yeter mi ya? Şarjım azaldı. Ya bak yine daldım. Sanki PlayStation'dan oynuyormuşum gibi hissettim. Yalnız arkadaşlar benim ev tanıtımı atacağım video öyle güzel olacak ki. Ya şu an video bitti, editliyorum. Editlemeye devam da ediyorum. Ama sadece tek sıkıntımız izleyen birisinin olmaması. Arkadaşlar benim mikrofonum kayboldu. Arkadaşlar her güzel şeyin bir sonu vardır derler ya. Bende de o şey işte. Arkadaşlarımdan ayrıldım. Belki orada yaşasaydık yine ayrılacaktık zaten. Ayrı okullara gideceğimiz için.
Çünkü bazı insanlar derim de hatta bizim yaşadığımız yerdeki bütün herkes çoktan okula kaydını yaptırmış. Yani bize yer kalmadı. Hani 5'ten 6'ya diyelim. Öyle. 6. sınıfta yer kalmamıştı bize. Yani öyle düşünün. Yani bayağı bir şeydi. Bayağı doluydu yani. Bizim sınıfta bize yer kalmadı abi, öyle düşünün. İkide bir dalıyorum bak, şimdi sinirlendim ben. Eniştemiz sinirlendi, atom bombası fırlatacak şimdi Kuzey Kore. İnşallah Kim Min-ju şey ne olur. Ya Kim Min-ju niye benim videomu izlesin? Kafayı mı yedin ADM? Ne diyorsun sen? Keşke ne olsaydı. Kara geceler üzerime. Aa, dur hayır. Keşke ünlü olsaydım. Deme gerek yok. Ünlü olmama çok az kaldı. Kara geceler üzerime titreyen. Allah'ım motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Yapma lan. Yapma. Tek bu taraf kaldı değil mi? Evet, bu ara kaldı. Unutulmaktı beni boş ver de. Ne bu işlerde aman aman, sen kabul etsen de. Ne bu işlerde aman aman.
Kabul etsen de ne bu işlerde aman aman. Dur lan. Ne oldu kanka? Parka mı? Kanka. Yok oğlum, annem izin verir de ondan değil oğlum. Oğlum ben çarşıdayım. <laughs> Evde mi oturuyorum artık? <laughs> Oğlum ben de alışamadım ya. Aynen. Oğlum alışması bayağı zor. Ben şu an video çekiyorum. He, videoda <laughs> yok, senin sesin duyulmuyor. Ne? Oğlum herkes geliyor. Ay, bak ben olsaydım bir tek sen gelirdin he. Başka hiç kimse gelmezdi. Evet. Neyse kanka. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Arkadaşlar. Beni Selim mi aradı? Kanka parka gelebilir misin diyor. Kanka nasıl geleyim dedim. Çarşıdayım ben dedim. Alışamamış. Ben de alışamadım dedim. Oğlum ya aşırı üzüldüm şu an. Bir de herkes geliyormuş ya. Cık. Ayıp ya. Abi ben hala alışamadım buraya ya. Okullar açılana kadar da alışamayacağım gibi. Anca okullar açıldığı zaman, çünkü bütün kurslarım okullar açıldığı zaman başlıyor arkadaşlar.
Yaz tatili bittiği için kurs kaydetmeler bitmiş. Şu an aşırı... Ya oğlum niye aradın ki ya? Hey moralim bozuldu. Her sonbahar gidişinde unutmak kolay değil işte. Seviyorsun sen de beni. Kabul et işte teklifi. Kabul etsene şu teklifi. Biliyorsun 9 ay oldu. 9 yıl oldu. 9 yıl oldu. 9 yıldır beraberdik, şimdi ayrıldık. 9 mevsim beraberdik, şimdi ayrıldık. 9 mevsim beraberdik, şimdi ayrıldık. Yalnız Selim Bey sade olsun. Eve bakın. Çok sade olmuş var ya. <laughs> Aa bak. Bu kaç yıl oldu?
Arkadaşlar aklıma öyle üzüntü girdi ki aklıma arkadaşlarıma gittiğim bütün parktaki yaşadığım olayların hepsi aklımda. Aklıma geldi şu an. Bir anda böyle film şeridi gibi geçti gitti. Hala da aklımda. Hala da şu an onlar var aklımda. Hala da onları düşünüyorum. Bir gün çok korkarız, kaçarız evlere. Deprem olduğunda kaçmıştık bir yere. Bir gün işte çok eğleniriz. Eğlenceli eve gitmek istemeyiz. Eve gidince yorgunluktan uyuyakalırız. Bazen de böyle çok maceralı geçer. Eğlenceli değil de maceralı. Böyle ne olup olmadığını çözmeye çalışırız. Şarjım azaldı. Videoyu kapatacağım. Bakın dışarıdan nasıl gözüküyor. İyi gözüküyor ya. Buraları da yaparız zaten. Yanlara da camları yapıştırdık mı mükemmel olur. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. İlk önce durun bir şeye bakalım. İnternetimiz yok ki.
Bir tane de o, biraz daha bir parkur oynayalım. Aldığım yerden devam edeceğim demiştim çünkü. Gökkuşağı değil, dev diye kalmıştım yani. Devam et. Şarjım bitene kadar arkadaşlar, o yüzden her an video kapanabilir. Haberiniz olsun. Ama neyse. Ama şeyler lazım. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.